Neyin içinde olduğumu ben de bilmiyorum. Şimdi jandarma mandarma iyice karıştırma ortalığı.
İyi de ben ne diyeceğim?
Kafasını bir yere çarpmıştı. Hafızasını kaybetmişti. Bak senden rica ediyorum. Gerçekten neyin içinde olduğumu ben de bilmiyorum. Öğreneyim, sana da anlatırım söz. Olur mu?
Bir daha gözlerini açtığında davrandığın gibi davranırsan bana senin için hiç iyi olmaz. Haberin olsun.
Tamam. Söylemeyeceksiniz değil mi? Doktor hanım.
Ne oldu? Kamil'im geldi mi kendine?
Eh, geldi geldi Cennet teyze.
Ha işte ya aslan Kamil'im benim. Teyze bak kızıyordun bana, odun işe yaradı.
Çok şükür. Ee, nesi varmış?
Ee, şey...
E, söylesenize doktor hanım. Kötü bir şey mi var?
Ufak bir kaza geçirmiş. Trafik kazası. E, şimdilik hafızası pek yerinde değil.
Ne diyorsun kızım sen? Yani şimdi hiçbirimizi hatırlamıyor öyle mi?
E ne olacak peki? Hep böyle mi kalacak?
Yok yok geçecek inşallah. Yine de siz bir hastaneye götürseniz iyi edersiniz. Böyle işler şakaya gelmez.
Götürürüz kızım. Sağ ol, Allah razı olsun senden.
Merak etme. Çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
Geçmiş olsun şimdiden.
Sağ olun.
Müsaade.
Sağ olun doktorum. Sağ olun.
Sağ ol kızım. Sağ olasın.
Sağ olun. Eksik olmayın.
Ah kardeşim benim. Neler gelmiş başına ya. Olsun ama döndün ya. Bitti gitti. Nazar nazar. Nazar çıktı.
Senin nazarından başlarım ha şimdi. Buydu değil mi benim kafamı odunla vuran? Bu odun içindi.
Yuh be abi, insan ailesini unutur mu? Gel buraya ya.
Ya bırak güzel kardeşim bak. Akraba makraba beni delirtmeyin ha. Ne Kamil'i lan? Kamil mamil değilim ben. Bir çıkın nefes alacağım.
Oğlum sen ne diyorsun? Doktoru duymadın mı? Seni hastaneye götürmemiz gerekiyormuş.
Bak güzel teyzeciğim. Ortada büyük bir yanlış anlaşılma var belli ki. Sen beni biriyle karıştırıyorsun.
Ya insan hiç annesine teyze der mi? Toynak ses.
Sünnetten kaçılır mı hiç? Ucundan acık kesecekler. Oldu bitti maşallah.
Teyze.
Erkek olacaksın işte, kaçacak ne var?
Ne?
Ana. Olay hiç o değil yani. Dur teyzeciğim.
Vallahi boşuna uğraşıyorsunuz bence ya. Kamil abimin flash diski yanmış.
Sus lan sen. O ne demek o?
Siz hepiniz bir aile misiniz? Anlamadım ben.